Bu bölümü tamamladığımızda ekranda dokunduğumuz noktalara daireler çizilmesini sağlayacağız. Fakat programa başlamadan önce telefonumuzla uygulamamız arasında bağlantı kurmanın bir yolundan bahsedeceğim. İlk olarak Android telefonumuzu bilgisayarımıza USB ile bağlıyoruz. Ardından daha önce indirmiş olduğumuz AI Starter isimli programı çalıştırıyoruz. Ve son olarak uygulama geliştirdiğimiz sayfadan Connect USB diyerek telefonumuzla uygulamamız arasında bir bağlantı kuruyoruz. Şu an beklememiz söyleniyor. Ve tamamlandığında bu şekilde telefonumuzda uygulamamızın ekranı geliyor. Şu an hiçbir şey yapmadığımız için, uygulamamız boş olduğu için boş bir ekranla karşı karşıyayız. Programımıza başlayacak olursak bugün çizim programı yapacağız dedik. Çizim programı yapacağımız için Canvas kullanacağız. Canvas'ı bu şekilde paletin altından Drawing and Animation yani çizim ve animasyon başlığı altında bulabiliriz. Canvas'ı çizim yapacağımız, animasyon göstereceğimiz tüm uygulamalarda kullanabiliriz. Buradan Canvas'ı sürükle bırak yapıyoruz ekranımızın herhangi bir yerine ve buradan özelliklerini değiştiriyoruz. Mesela bunun yüksekliği 300 piksel olsun. Genişliği tüm ekranı kaplasın. Tüm ekranı kaplamak için genişlemesine fill parent diyoruz ve tamam dediğimizde tüm ekranı bu şekilde kaplıyor olacak. Ardından Canvas'ımızda resim göstermek istiyorsak medyadan upload file diyoruz ve bilgisayarımızda olan herhangi bir resmi Canvas'ımız üzerinde gösteriyoruz. Mesela ben bir kedi resmi indirmiştim. Onu gösterelim. Göz attan indirdiğim kedi resmini seçtim. Tamam dedim. Tamam dedim. Ve burada kedi resmim geldi. Bu kedinin resmini Canvas'ımızın arka plan resmi olarak ayarlamak için Canvas'ımızın background image'ini yani arka plan resmini kedi resmi olarak seçiyoruz ve tamam diyoruz. Telefonumuzda da aynı şekilde bu kedinin resmini ya da sizin seçtiğiniz herhangi bir resmi görüyor olacaksınız. Şimdi bu kedi resminde herhangi bir noktaya tıkladığımızda resim üzerinde daireler çizilmesini sağlayalım. Biz Design kısmından Telefonun ekranında görünecek şeyleri belirliyoruz ve Blocks kısmından bu görünen şeylerin, bu içeriğin özelliklerini, görevlerini, tıklandığında ne olacak, dokunulduğunda ne olacak gibi özelliklerini, görevlerini belirliyor olacağız. Mesela biz Canvas 1'e tıkladığımızda bu şekilde Canvas 1'in bu turuncu olanlar eventlar, yani olaylar. Mesela Canvas 1'e dokunulduğunda ne olacak? Şunu yapacak şeklinde bir yapı var. Bu turuncu olanlar fonksiyonlar. Mesela Canvas 1'e dokunduğunda Draw Circle, yani daire çiz. Bunu çağır yaptığımızda dokunulduğunda daire çizilmesini sağlıyor olacağız. Ardından aşağı kısımlarda bu yeşil olanlarda aslında onun özellikleri. Mesela bu Canvas 1 Background Color, Canvas 1'in arka plan ediyor bize. Biz dokunduğumuzda daire çizmesini istiyoruz. Canvas 1'e bu şekilde Canvas 1'e dokunduğunda yap. Ne yap? Canvas 1 üzerinde daire çizmeyi çağır. Burada x, y parametreleri ve radius parametresi bekliyor bizden. X, Y parametreleri hangi noktaya çizecek bu daireyi onu belirliyor. Radius da hangi yarıçapta çizecek bu daireyi onu belirliyor. Biz dokunduğumuz noktaya çizmesini istediğimiz için dokunduğumuz noktanın x'ini get fonksiyonuyla bu şekilde çağırıyoruz. Ve y'sini de bu şekilde çağırıp bunlarla birleştirdiğimizde aslında bir nevi bunları eşitlemiş oluyoruz. Dokunduğumuz noktaya çiz. Dokunduğumuz noktanın x koordinatına çiz. Dokunduğumuz noktanın y koordinatına çiz. Peki hangi büyüklükte çizeceğiz? Onda matematiğin altından herhangi bir mesela 10 seçelim. 10 yarı çapıyla çiz. Bu şekilde şimdi programımıza test ettiğimizde telefonumuzun ekranına dokunduğumuzda bu şekilde bakın çizdi. Peki bu fill true ne demek? Fill true içini doldur, true doğru. İçini doldurmak doğru şu an. İçini dolduruyor. Yani içi dolu daireler çiziyor. Mesela bunu false yaparsak ve aynı şekilde yine ekranımıza dokunursak içi boş çemberler çiziyor olacak bize. Ve görmüş olduğunuz gibi bunu dokunduğumuz noktaya çiziyor.